İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Birçok hastalığın ameliyatsız tedavisi mevcut. Bu tedavi seçeneklerinden biri de embolizasyon tedavisi. Bununla ilgili merak edilenleri Doçent Doktor Hilmi Aksoy'la konuşuyoruz.
Embolizasyon, vücudun herhangi bir yerindeki anormal damarların kapatılması işlemiyle yapılan minimal invazif bir tedavi yöntemidir. Girişimsel radyologlar tarafından yapılmaktadır. Bunun için anjiyografi ünitesini kullanıyoruz. Anjiyografi ünitesinde anormal damarları saptıyoruz ve bu bölgedeki damarlara ulaşarak bu damarların içerisine tıkayıcı maddeler sıvı veya katı vererek tedaviyi gerçekleştiriyoruz. Genel anestezi alması gerekmiyor. Herhangi bir kesi kullanmak gerekmiyor. Hastalar genellikle aynı günün içerisinde taburcu olabiliyorlar. Miyom embolizasyonu beyindeki anevrizmaların tedavisinde, damar yumaklarının tedavisinde, durdurulamayan burun kanamaları tedavisinde, öksürükle başlayan akciğer kanamalarının tedavisinde, karaciğerin iyi huylu ve kötü huylu tümörlerin tedavisinde, dalak kanamalarının tedavisinde, böbrek tümörlerinin tedavisinde, diz kireçlemelerindeki ağrının tedavisinde kullanılan bir tedavi yöntemi.
Embolizasyon yöntemi miyom tedavilerinde ameliyatsız bir yöntem olarak sıklıkla kullanılıyor.
Miyomlar için biz bunu sıklıkla kullanmaktayız. Ee, aynı şekilde miyom besleyen damarın içine gidiyoruz. Tıkayıcı maddelerle miyomu kansız hale getiriyoruz. Miyom beslenemediği için küçülüyor ve tedavi edilmiş oluyor. Özellikle de gebelik şansını koruyarak, rahimi koruyarak bir tedavi yöntemi uygulamış oluyoruz.
İyi huylu prostat büyümelerinde embolizasyon yönteminden faydalanılıyor.
İyi huylu prostat büyümesinin tedavisinde de aynı şekilde kasık damarından girilerek lokal anestezi altında basit bir işlemle, bir saat süren bir işlemle prostat arter embolizasyonu yapabiliyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte hastalarımız hiç ameliyat olmadan e, girişimsel radyologlar tarafından en optimal tedaviyi gerçekleştirmiş olacaklar.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz.